Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Yazın sıcak günlerinde içinizi ferahlatacak, tam kıvamında şifa deposu reyhan şerbeti tarifini paylaşmak istiyorum. İyice yıkadığımız bir demet mor reyhanı derince bir kabın içerisine alalım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar güzel bir renk ve lezzet vermesi için hibiskus, 2 adet çubuk tarçın, 7-8 adet karanfil ve bir tane limonun suyunu sıkalım. Kabuklarıyla birlikte şerbetin içerisine ekleyelim. Bir dolu çay kaşığı limon tuzu. Limon tuzu hibiskus ve reyhanın rengini güzel vermesi için gerekli, mutlaka kullanalım. Daha sonra üzerine klasik su bardağı ile bir su bardağı şeker ekleyelim. Şeker miktarını dilerseniz kendi damak zevkinize göre arttırabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1,5 litre kaynar suyu ekleyelim. Biraz karıştıralım. Videoda da gördüğünüz gibi kırmızı rengini vermeye başladı. Hemen sıcakken üzerini kapatalım. En az 1-2 saat olmak üzere 3-4 saat kadar bu şekilde bekletelim. Ben 4 saat kadar beklettim. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı rengini vermiş. Ne kadar çok bekletirseniz içindeki rengini ve aromasını daha güzel verecektir. Şerbetimizi süzgeçten geçirelim. Daha sonra buzdolabında 2-3 saat kadar iyice soğuttuğumuz şerbeti bardaklarımıza doldurup servis edelim. Ramazan sofralarınıza çok yakışacak, hem de yazın sıcak günlerinde içinizi serinletecek şifa deposu reyhan şerbetimiz servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.